Şeytanın kalbe giriş yolları. Kalenin kapılarını bilmeyen bir kimse o kapıların nöbetçiliğini yapamaz. Bu bakımdan kalbi şeytanın vesveselerinden korumak farzdır. Hem de her mükellef kulun üzerine farz-ı ayındır. İnsanın sayesinde farza yetiştiği şey de farzdır. Şeytanı defetmeye insanoğlu ancak onun giriş noktalarını bilmekle muktedir olabilir. Bu bakımdan onun giriş noktalarının bilinmesi farzdır. Şeytanın giriş noktaları ve kapıları kulun sıfatlarıdır. Bu sıfatlar pek çoktur. Fakat biz kocaman yollar ve geçitler mesabesinde olan büyük yollarına işaret edeceğiz. O yollar ki binlerce askerin yürümesiyle dahi daralmaz. Bu bakımdan şeytanın büyük kapılarından biri gazap, öfke ve şehvettir. Çünkü öfke aklın kandırıcısı ve helak edicisidir. Ne zaman aklın askeri zayıflarsa şeytanın askeri hücuma geçer ve ne zaman insan öfkelenirse şeytan onunla oynar. Tıpkı çocukların topla oynadığı gibi. Rivayet ediliyor ki İblis Hz. Musa'ya aleyhisselam rastladı ve ona şöyle dedi: Ya Musa, sen o kimsesin ki Allah Teala seni peygamberle yine seçmiş ve seninle konuşmuştur. Ben de Allah'ın bir mahlukuyum. Günah işledim ve tevbe etmek istiyorum. Bu bakımdan Rabbimin yanında bana şefaatçi ol ki Rabbim tevbemi kabul etsin. Musa aleyhisselam ya olur dedi. Sonra dağa çıkıp Rabbi ile konuştuğu zaman oradan inmek istedi. O vakit Allah Teala Musa'ya aleyhisselam, ya Musa, emanetini yerine getirdim. O halde git kendisine söyle, tevbesinin kabul olunması için gitsin Adem'in mezarına tazim secdesinde bulunsun buyurdu. Bundan sonra Musa aleyhisselam İblis'e rastladı ve kendisine dedi ki, ya İblis, senin dileğin kabul edildi. Tevbenin kabul edilmesi için Adem'in kabrine secde etmekle emrolundun. Bu söz üzerine İblis öfkelenip böbürlendi ve dedi ki, Adem hayattayken ben ona tazim secdesi yapmadım. Kaldı ki şimdi ölüdür. Şimdi ben ona secde mi yapacağım? Sonra dedi ki, ya Musa, sen Rabbinin yanında benim için şefaatte bulundu. Ondan dolayı senin bende bir hakkın vardır. O halde o hakkı ödemek için sana şunları tavsiye ediyorum. Beni üç şeyin yanında hatırla. Böyle yaptığın takdirde o üç şeyde seni helak etmeyeceğim. Birinci, öfkelendiğin zaman işte öfkenin benden geldiğini hatırla. Çünkü o anda benim ruhum senin kalbinde, gözüm senin gözündedir ve ben sende kanın dolaştığı yerlerde dolaşmaktayım. Öfkelendiğin zaman beni hatırla. Çünkü insanoğlu öfkelendiği zaman ben onun burnuna üflerim. O adeta ne yapacağını bilmez bir şaşkına döner. İkinci, düşmanla karşı karşıya geldiğin zaman beni hatırla. Çünkü ben o anda Ademoğluna gelir, ona zevcesini, çocuğunu hatırlatırım. O arkasını düşmana çevirip kaçıncaya kadar yakasını bırakmam.
Sakın mahremin olmayan bir kadının yanında oturma. Çünkü ben o kadının sana gönderilmiş elçisi olurum. Senin de ona gönderilmiş elçin olurum. Seni onunla ve onu da seninle fitnelendirinceye kadar elçilik vazifeme devam ederim. Şeytan bu sözüyle şehvet, öfke ve hırsa işaret etti. Çünkü düşmandan kaçmak dünyaya haris olmaktan ileri gelir. Şeytanın Hz. Adem'in ölüsüne secde etmekten kaçınması ise hasettir ve haset de şeytanın giriş noktalarının en büyüklerindendir. Rivayet edildiğine göre velilerden biri şeytana der ki, Ademoğlunu nasıl mağlup ettiğini bana göster. Şeytan da ona şöyle cevap verir: Ben öfke ve hevai nefis anında onun yakasına yapışırım. Hikaye ediliyor ki İblis bir rahibe göründü. Rahip İblis'e şöyle sordu: İnsanoğlunun hangi ahlakı sana daha yardımcıdır? Hiddeti, çünkü kul hiddetli olduğu zaman çocukların topu evirip çevirmesi gibi biz de kendisini evirip çeviririz. Şeytanın şöyle dediği rivayet ediliyor: Ademoğlu nasıl beni mağlup edebilir? Zira o razı olduğu zaman ben gelir kendisinin kalbine oturuncaya kadar ona yaklaşırım. Öfkelendiği zaman da onun kafasında karar buluncaya kadar uçarım. Şeytanın büyük kapılarından biri de hased ve hırstır. Bu bakımdan kul ne zaman her şeye karşı haris ise, harisliği onu şeylerin ayıbını görmekten kör ve duymaktan da sağır eder. Zira Hazret Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: İki aç kurdun bir koyun sürüsüne verdiği zarar, insanın mal ve şöhreti olan hırsının dinine verdiği zarardan daha fazla değildir. Bir şeyi sevmen seni hem kör eder hem sağır. Onun ayıbını görmekten seni kör, kusurunu dinlemekten de sağır yapar. Basiret nuru ile şeytanın giriş noktaları bilinir. Ne zaman haset ve hırs basireti örterse, artık insanoğlu şeytanın giriş noktalarını görmez olur. O zaman şeytan fırsatı elde eder ve haris bir kimseye şehvete götüren her şeyi güzel gösterir. Hatta şehvete götüren şey münker ve fahiş olsa dahi. Rivayet ediliyor ki Hazreti Nuh Aleyhisselam gemiye bindiği zaman her canlıdan bir çifti gemiye aldı. Nitekim böyle yapmasını Allah kendisine emretmişti. Bu esnada gemide tanımadığı bir ihtiyar gördü. Nuh Aleyhisselam bu ihtiyara, "Seni buraya getiren nedir?" diye sordu. İhtiyar, "Ben buraya senin arkadaşlarının kalplerine vesvese vermek için girdim, ta ki onların kalpleri benimle, bedenleri seninle olsun" dedi. Bunun üzerine Nuh Aleyhisselam ona, "Ey Allah'ın düşmanı, gemiden çık! Çünkü sen Allah'ın rahmetinden uzaklaştırılmış bir melunsun" dedi. Bunun üzerine İblis Hazreti Nuh'a dedi ki, 5 şey vardır, onlar vasıtasıyla insanları helak ederim. Onlardan 3 tanesini sana haber vereceğim, 2 tanesini ise bildirmeyeceğim. Bunun üzerine Allah Teala Nuh'a vahiy göndererek sana söyleyeceği o 3 şeye ihtiyacın yoktur. Bu bakımdan onları değil de söylemek istemediği o 2 şeyi haber versin dedi. Hazreti Nuh Aleyhisselam İblis'e şöyle sordu. Söylemek istemediğin o 2 şey nedir? İblis, o 2 şey sayesinde beni yalanlamazlar, bana muhalefet etmezler, onlar vasıtasıyla halkı helak ederim. Onlardan biri haset, diğeri de hırstır. Hasedden ötürü lanetlendim ve Allah'ın rahmetinden kovulmuş bir şeytan oldum. Hırsa gelince o da Adem Aleyhisselam'a bir ağaç hariç bütün cennet mübah kılındı. Ben ihtiyacımı hırstan ötürü Adem'den koparabildim dedi. Şeytanın büyük kapılarından biri de her ne kadar helal ve saf ise de doyasıya yemektir. Çünkü doymak şehveti takviye eder, şehvetler ise şeytanın silahlarıdır. Zira rivayet ediliyor ki İblis, Yahya bin Zekeriya'ya göründü. Yahya aleyhisselam şeytanın üzerinde çengellerin takılı olduğunu gördü.
Ey iblis, şu çengeller nedir?
Bunlar şehvetlerdir. Onlarla Ademoğlunu avlarım. Acaba bunlarda bana ait bir şey de var mı? Sen bazen doyuyorsun. Biz bu takdirde senin namaz kılmanı ve zikir yapmanı ağırlaştırıyoruz. Acaba bundan başka bir şeyin var mı? Hayır. Yeminim olsun ki artık ebediyen karnımı yemekle doyurmayacağım. O halde benim de yeminim olsun ki bundan böyle hiçbir Müslümana nasihatta bulunmayacağım. Çok yemekte 6 tane kötü haslet vardır. Birinci, Allah korkusunu kalpten çıkarır. İkinci, halka karşı merhameti kalpten söker. Çünkü tok bir kimse herkesin tok olduğunu zanneder. Üçüncü, ibadetleri ağırlaştırır. Dördüncü, tok bir kimse hikmetli bir konuşmayı dinlediği zaman o konuşmanın kalbinde bir incelik meydana getirdiğini hissetmez. Beşinci, tok bir kimse vaazda bulunur ve hikmetli konuşursa onun konuşması halkın kalbine tesir etmez. Altıncı tokluk, kişide çeşitli hastalıklar doğurur ve hastalıklarını artırır. Şeytanın kapılarından biri de ev eşyası, elbise, evin süsü ve fazla konforu sevmektir. Çünkü şeytan, bu süsün insanoğlunun kalbinde galip olduğunu görünce o kalpte yumurtlar, civcivler çıkarır ve böylece daimi bir şekilde insanı evi tamir etmeye davet eder. Evin tavanını ve duvarlarını süslemeye, odalar ve salonları genişletmeye teşvik eder. Elbisenin ve bineklerin süsüne davet eder ve bu hususta ömrü boyunca onu kendisine hizmetçi yapar. Onu bir defacık buraya soktuğu zaman ikinci bir defa uğraşmasına gerek kalmaz. Çünkü bu şeylerin bazısı insanoğlunu diğerine çekip sürükler ve götürür. Böylece insanoğlunu bir şeyden diğer bir şeye, eceli gelip ölünceye kadar bu dünya sevgisi sürükler götürür. İnsanoğlu şeytanın yolunda ve hevai nefsinin arkasındadır ve bu gidişatından ötürü imansız gitmesinden korkulur. Böyle bir gidişattan Allah'a sığınırız. Şeytanın büyük kapılarından biri de halkın elindekine göz dikmek ve tamahkarlık yapmaktır. Çünkü bu tamahkarlık kalbe galip geldi mi şeytan, malına göz diktiği kimseye karşı tasannu yapmasını ve süslü püslü görünmesini, riya ve hilelerin çeşitlerine bürünerek yağcılık yapmasını
kendisine süslü gösterir.
Hatta insanın tamah ettiği şey sanki onun ilahı olur. Böylece şeytan daimi bir şekilde o şeyi insana sevdirmenin yollarını araştırıp durur ve bu hedefe varmak için her çareye başvurur. En azından insanoğlu malına göz diktiği bir kimsede olmayan sıfatlarla o kimseyi över. Ona karşı emri bil ma'rufu, iyiliği emretmeyi ve nehy-i anil münkeri, kötülüğü yasaklamayı terk etmek suretiyle yağcılık yapar. Safvan Bey Selim rivayet ediyor ki İblis, Abdullah Bey Hanzele'ye göründü ve kendisine şöyle dedi.
Ey Hanzele'nin oğlu!
Benden sana öğreteceğim bir şeyi ezberle.
Senden gelen bir şeye ihtiyacım yok.
Benden öğreneceğin şeye bir bak.
Eğer hayır ise tut, şerse reddedip at.
Ey Hanzele'nin oğlu! Allah'tan başka hiç kimseden rağbet ederek isteme ve sorma. Öfkelendiğin zaman da durumunun nasıl olduğuna dikkat et.
Çünkü öfkelendiğin zaman senin gemin benim elime geçer. Onun büyük kapılarından birisi de acele etmek ve işlerde tahkik yapmayı bırakmaktır. Nitekim Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Acele şeytandandır, yavaşça ve teenni ile hareket etmek Allah'tandır. Allah Teala da şöyle buyurmuştur: İnsan aceleci yaratılır. Enbiya suresi 37. İnsan pek acelecidir. İsra suresi 11. Sana vahyedilmesi henüz tamamlanmadan Kur'an okumada acele etme. Taha suresi 114. Aceleciliğin, şeytanın büyük kapılarından olmasının sebebi şudur. Amellerin, görme ve marifetten sonra yapılması daha uygundur. Görmekse düşünmeye ve zamana muhtaçtır. Acelecilikse
insanı bundan mahrum eder.
Acelecilik anında şeytan insanoğlunun bilmediği şekilde şerrini insanoğlunun kalbine zerk eder. Rivayet ediliyor ki, Meryem oğlu İsa aleyhisselam zaman şeytanlar İblisin yanına gelerek dediler ki putlar tepetaklak oldu. Bu nedendir?
İblis muhakkak bu bir hadiseden ötürüdür. Siz durun da ben tetkik edip geleyim dedi.
Yeryüzünü gezip dolaştı. Hiçbir şey görmedi. Sonra Hz. İsa'nın doğduğunu öğrendi ve baktı ki melekler onun etrafını çepeçevre sarmışlar. Bu manzarayı gördükten sonra
kendisine başvuran şeytanlara dönüp geldi ve dedi ki,
dün gece bir peygamber doğmuş. Hiçbir kadın yoktur ki gebe kaldığı ve doğurduğu zaman
ben onun yanında hazır bulunmayayım. Ancak bu çocuk müstesna.
Siz bu geceden sonra putlara ibadet edileceğinden ümidinizi kesin. Fakat bundan böyle insanoğluna acelecilik ve düşüncesizlik yönünden gelin. Şeytanın büyük kapılarından biri de dirhem ve dinar, para ile menkul, gayrimenkul servetlerin diğer sınıflarıdır. Zira insanın ihtiyacından fazla olan her servet şeytanın istikrar bulduğu yerdir. Çünkü beraberinde gıdası ve nafakası bulunan bir kimsenin kalbi üzüntülerden uzaktır. Eğer bu kişi mesela bir yolda 100 dinar bulsa, kalbinde o şehvet kabarır. Bu şehvetlerin her biri başka dinarlara muhtaç olur. Dolayısıyla elde ettiği 100 dinar ona kafi gelmez. Çünkü 900 dinara daha muhtaçtır. Oysa 100 dinarı bulmadan önce zengindi. Şimdi ise bulduğu 100 dinarla zengin olduğunu zannetti. Oysa onunla beraber 900 dinara daha muhtaç oldu ki onunla tamir edeceği bir evi, cariyesi ev eşyaları olsun, güzel elbiseler satın alsın. Bütün bunlar ise kendisine uygun düşen başka şeyleri ister. Bu isteklerse sonsuza doğru gider. Böylece kişi bir uçuruma yuvarlanır.
Ki onun sonucu cehennem derinliğidir ve cehennemden başka onun sonucu yoktur.
Sabit el-Bennani der ki Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olarak vazifelendirildiği zaman İblis yardımcılarına yeryüzünde bir hadise koptu.
Onun ne olduğunu tetkik ediniz diye emir verdi.
Şeytanlar yeryüzüne dağıldılar, yorulup bitap düşünceye kadar gezdiler. Sonra gelip bilmiyoruz dediler. İblis onlara ben size bu haberi getiririm dedi. Gitti, hayli dolaştıktan sonra geldi ve dedi ki, Allah Muhammed'i peygamber olarak göndermiştir. Sabit der ki, bundan böyle iblis şeytanlarını ashab-ı kirama gönderdi. Ancak şeytanlar büyük bir hüsran içinde geri döndüler ve iblise şöyle dediler: Biz bunlar gibi bir kavim görmedik. Ne zaman onları aldatmaya kalksak hemen namaza yöneliyor ve işledikleri günahlar siliniyor. Bunun üzerine iblis onlara şu cevabı verdi: Sabırlı olun. Umulur ki Allah onlara dünyayı açar. O vakit biz de ihtiyaçlarımızı onlardan karşılarız. Rivayet edilir ki bir gün Hazreti İsa bir taşı yastık edinmişti. İblis onun yanından geçerken alaycı bir şekilde seslendi. Ey İsa! Sen dünyaya mı rağbet ettin? Bu söz üzerine Hazreti İsa taşı aldı ve iblise fırlatarak şöyle dedi: İşte bu da dünya ile birlikte senin olsun. Hakikaten bir kimsenin bir taşı bile yastık olarak kullanması,
Şeytanın onu kandırması için bir koz olur.
Zira geceleyin namaza kalkmak isteyen biri yanında bir taş bulursa, bu taş ona uykuya dalmayı telkin eder. Şayet böyle bir şey olmazsa uykuya karşı daha dirençli olur. Eğer bir taş bile böyle bir etkiye sahipse yumuşacık yastıklara, konforlu yataklara gömülen kimselerin hali nice olur? Böyle bir insan Allah'a ibadet etmek için ne zaman vakit bulacaktır? Şeytanın en büyük tuzaklarından biri de cimrilik ve fakirlik korkusudur. Zira insanı hayır yapmaktan ve sadaka vermekten alıkoyan tam da bu korkudur. Cimrilik kişiyi mala bağımlı hale getirir, onu mal biriktirmeye iter ve elem verici bir azaba sürükler. Kur'an-ı Kerim'in de belirttiği gibi mal biriktirenlerin akıbeti hiç de hayırlı olmayacaktır. Hayseme bin Abdurrahman şöyle anlatır, şeytan dedi ki, eğer Ademoğlu beni bir defa mağlup ederse bile, üç hususta mutlaka bana boyun eğer. Birinci, ona malı hakkı olmayan bir yerden edinmeyi emrettiğimde, ikinci hakkı olmayan bir yere infak etmesini söylediğimde, üçüncü hakkı olan birinden malı esirgemesini telkin ettiğimde, bu üç konuda bana muhalefet etmez. Süfyan es-Sevri de şöyle buyurmuştur. Şeytanın en keskin silahı fakirlik korkusudur. Ne zaman insan bu korkuya kapılsa, hak yoldan sapmaya başlar, batıla yönelir ve Rabbi hakkında kötü zanlara kapılır. Cimriliğin afetlerinden biri de mal toplama hırsıyla pazarlardan ayrılmamaktır. Halbuki pazarlar şeytanların yuvalarıdır. İblis, pazarlarda dolaşanları aldatmak için orada merkez kurmuştur. Ebu Umame, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. İblis yeryüzüne indiğinde Allah'a şöyle seslendi. Ya Rabbi, Beni yeryüzüne gönderdin ve rahmetinden uzaklaştırdın.
O halde bana bir ev ver. Senin evin hamamlardır. Ya Rabbi!
Bana bir meclis ver. Senin meclisin çarşılar, pazarlar ve yol kavşaklarıdır. Ya Rabbi! Bana bir yemek ver. Senin yemeğin üzerine Allah'ın adı anılmayan yemektir. Ya Rabbi! Bana bir içki ver. Senin içkin aklı gideren her türlü şeydir. Ya Rabbi! Bana bir müezzin ver. Senin müezzinin çalgı aletleridir.
Ya Rabbi!
Bana bir Kur'an ver. Senin Kur'an'ın şiirdir.
Ya Rabbi!
Bana bir kitap ver. Senin kitabın derilere yapılan dövmelerdir.
Ya Rabbi!
Bana bir hadis ver.
Senin hadisin yalandır. Ya Rabbi!
Bana bir tuzak ver. Senin tuzağın kadınlardır. Şeytanın en tehlikeli kapılarından biri de mezhep taassubu ve hasımlara karşı kin beslemektir. Birçok insan taassuba kapılarak mezhep büyüklerini sevdiğini iddia eder ama onların yolundan gitmez. Mesela Hz. Ebubekir'e olan sevgisini dile getiren biri yalan konuşur, haram yer, insanlara zulmeder. Halbuki gerçek sevgi onun ahlakına uymakla olurdu. Aynı şekilde Hz. Ali'nin yolunda olduğunu söyleyen biri lüks ve israf içinde yaşarsa o büyük sahabeye ihanet etmiş olur. Zira Hz. Ali halife olduğunda 3 dirheme satın aldığı, bileklerine kadar yenlerini kestiği bir elbise giymiştir. Onun gerçek takipçisi bu sadeliği yaşamakla olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kızı Hazreti Fatıma'ya bile şöyle demiştir: Ey Fatıma! Çalış ve amel et. Muhakkak ki ben Allah'ın azabından zerre kadar seni kurtaramam.